Ha.
Evet arkadaşlar, çekiliş kazanmıştı şu Sasta arkadaşımız. Şu an ona Discord'dayım. Arkadaşlar, öncelikle ona bunu veriyorum. Kabul et. Sonra bir de ekstra meyve vereceğim. Biraz oynadım da oyunu.
Evet.
Tamam, gel şimdi bir daha. Arkadaşlar, şimdi ondan onu alacağım. Ona şunları veriyoruz. Spider. Aşk. Creation. Arkadaşlar, sonraki çekilişte birkaç asır sonra yaparız. Yakında Final Fantasy'e başlayacağım.
Kaç asır mı?
Yeni bir videoya başlayacağım. Görüşürüz.